Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni yine çok güzel bir bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar çok dikkatli takip edin. Ee, çok basit bir şekilde Türkçe yamamızı nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Ama e, aşamaları atlamayın. Çok e, güzel bir şekilde yapalım yamamızı. Türkçe şekilde oynayalım G T A beşimizi. Arkadaşlar öncelikle bir beğeni atarsanız çok sevinirim. G T A beş Türkçe yama yazalım. G T A T R nokta com bu e, sağlam çevirisi falan güzel oluyor arkadaşlar. Daha sonra Open dördü burada tıklayın, indirsin. Daha sonra gel burada G T A beş e, yamayı kısa bir şey zaten e, ufak bir şey hemen indirin. İndirdiğinizi masa üstüne getirin. Benimki burada mesela G T A. Bu da e, Open dört. Şöyle çift tıklayın Open dörde. English. English ne ya? Dilim hiç dönmüyor anasını satayım. Ne kadar berbat. Continue deyin. Buradan tekrardan continue deyin. Buna e, yirmi nokta dört megabit diyor. Tamam. Okey. Hemen indirecek. Ben iptal ediyorum. Bende var çünkü arkadaşlar. Buradan e, hemen e, yönetici olarak çalıştır diyelim. Siz yaptıktan sonra. Bu sayfa önemli arkadaşlar. Buraya çok dikkat edin. Windows diyelim. G T A beş Windows diyeceksiniz arkadaşlar. Bu sayfa geldi arkadaşlar. Tools kısmına gelin. A S I Manager diyor. Buna tıklayın. Şimdi bunların üçünün de yeşil yanması gerekiyor. Install diyelim. Tamam, hepsi yeşil yandı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Close diyelim. Daha sonra Tools tekrar. Buradan Pack e, Installer diyor. Daha sonra dosyamızı seçelim. Burada e, kurulumu yapacağız arkadaşlar. Install diyelim. Mods folder diyoruz. Daha sonra install diyelim. Çok dikkatli. Eğer benim anlatımım hızlı geliyorsa arkadaşlar bir tık yavaşlatabilirsiniz. O şekilde izleyin. Hız ayarlarından yapabilirsiniz onu. Tamam. E, Circus dediğine göre onaylandı. Close diyelim. Bu sayfayı kapatalım. Şimdi G T A beşimizi açalım. Steam oyna. Hiç durdurmayacağım. Siz de görün arkadaşlar. Buradan install'ımızı falan yaptıysanız, hepsini doğru düzgün şekilde yaptıysanız zaten bundan sonrası kolay. Hemen oyunumuza bakacağız arkadaşlar. Pek fazla zamanınızı çalmayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi e, Türkçe e, yamamız oldu. Bu e, e, en son güncellemeden dolayı arkadaşlar, ondan dolayı e, Dinput mu ne onu almıyordu arkadaşlar. Onu silmeden oyuna girmiyorduk. E, oyuna girdik. Oyuna girince de e, şeyden e, mod, modları çalıştırmıyor arkadaşlar. Bu Dinput engel oluyor. Ondan dolayı oyuna girmiyor. Biz de onu sildik. O şekilde oyuna girdik. Türkçe yamamız oluyor yani. Ondan yana sıkıntı yok. Bu Rockstar var ya, oradan şeyi kapatmanız gerekiyor. Banle Y'yi kapatmanız gerekiyor. Onunla ilgili de bir video atacağım. O şekilde siz de yapabilirsiniz canlar. Şimdi videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.